Muğla Büyükşehir Belediyesi, afetlere karşı dirençli kent hedefi doğrultusunda yatırımlarına bir yenisini daha ekledi. Büyükşehir Belediyesi, Bodrum'un Ortakent Mahallesi'nde inşa ettiği modern itfaiye hizmet binasını düzenlenen törenle hizmete açtı. Hem teknolojik altyapısı hem de çevreci özellikleriyle dikkat çeken yeni tesis, Bodrum'un afetlere karşı acil müdahale kapasitesini önemli ölçüde artıracak. Açılış törenine Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, CHP ilçe başkanları, muhtarlar, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
İlk geldiğimizde Afet Daire Başkanlığımızı kurarak güçlü personel yapısıyla, aracı gereciyle, her şeyiyle güçlü bir kurum haline getirmek istedik. Toplam 18 milyon euroluk bir yatırımla yaklaşık 70 tane yeni itfaiye aracı alıp donatacağız. Bu da bütün Muğla'nın yangınlarla mücadelesinde, afetlerle mücadelesinde bize büyük bir güç katacak. Biz itfaiyenin gücünü her alanda arttırmak zorundayız. Büyük bir gayretle her birimimiz çalışıyor. Artan nüfusa karşı yeni yatırımlarımız devam edecek. Vatandaşlarımız nitelikli hizmetle bu çalışmalarımızın sonucunda buluşacak. Bugün güzel bir bölgenin en donanımlı itfaiye merkeziyle karşı karşıyayız. İçinde de bütün arkadaşlarımızın görev yapabilecekleri, eğitim alabilecekleri bir alan yaratıldı. Bu çalışmaları yapan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İtfaiye teşkilatımızın daha da güçlenmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Ortakentimize, Bodrum'umuza, Muğla'mıza daha nice hizmetleri getirmek bizlere nasip olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Bugün açtığımız bu bina bir bina olmanın dışında afete dirençli bir kent yaratma gayesinde hem Bodrum'un hem Muğla'nın gücüne güç katan bir karargah olacak adeta. Bu yeni hizmet binası bölgemizdeki itfaiye teşkilatımızın gücüne güç katacağına inanıyorum. Bugün bu açılışta bu kıymetli eserin hayata geçmesinde büyük katkıları bulunan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a çok ama çok teşekkür ediyorum.
Bugün burada Bodrum İtfaiye Grup Amirliği yeni hizmet binasının açılışını yapmamızın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün açılışını yaptığımız yeni hizmet binamız sayesinde olaylara daha hızlı müdahale, daha iyi eğitim, daha güvenli ve konforlu çalışma alanları imkanı sağlayacağız. Bu süreçte vizyonu ile bizlere yön veren Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a gönülden teşekkür ederim.
Böyle bir itfaiye binasında Bodrum mahallemize Ahmet Aras Başkanımızın değer katıp verdiği için çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda.